Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bu bölümü e, Okan Bahçeli'nin sağladığı kaynaklar ve notlar üzerinden şekillendirdik. Konumuz da oldukça ilgi çekici. Devlet ekonomiye ne kadar karışmalı? Bu sorunun tarihi kökenlerine iniyoruz, yani merkantilizm ve fizyokrasiye.
Evet, çok temel iki akım aslında. Yani bugünkü pek çok ekonomi tartışmasının e, altyapısını oluşturuyor diyebiliriz.
Elimizdeki notlar da bu iki akımın ana hatlarını veriyor zaten. Amacımız da bu. Hani eski gibi görünen ama hala etkili olan fikirleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Bakalım o zamanlar devletin rolü hakkında neler düşünülmüş?
O zaman ilk durağımız merkantilizm. Şöyle bir on altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla kadar Avrupa'da, özellikle de hani bu yeni güçlenen Fransa, İngiltere gibi ülkelerde çok revaçta. Adı da zaten merchant, yani tüccardan geliyor.
Evet, tam da o dönemde Avrupa'da büyük bir rekabet var. Sömürgeler, ham maddeler.
Kapış kapış gidiyor her şey.
Aynen. İşte bu ortamda merkantilizm diyor ki bir devletin gücü kasasındaki altın ve gümüşle ölçülür. Bütün olay bu.
Yani zenginlik eşittir değerli maden. Peki bunu nasıl artıracaklar?
Şöyle düşünüyorlar, dünyadaki toplam altın, gümüş miktarı sabit. Ee, o zaman bir ülke zenginleşecekse başka birinin fakirleşmesi lazım. Yani bu bir sıfır toplamlı oyun gibi.
Hmm.
Çözüm dış ticarette fazla vermek. Yani sürekli mal satıp mümkün olduğunca az mal almak.
Anladım. İhracat maksimum, ithalat minimum. Peki devletin rolü ne burada? Seyirci mi kalıyor?
Yo, tam tersi. Devlet işin tam göbeğinde. İhracatı böyle her türlü teşvik ediyor, sübvansiyonlar falan veriyor. Ama ithalata gelince özellikle işlenmiş ürünlere e, çok ağır gümrük vergileri koyuyor, hatta yasaklıyor.
Ama değil mi? Onu işleyip satacaklar ya.
Aynen öyle. O konuda biraz daha esnekler. Çünkü amaç o ham maddeyi alıp işleyip katma değerle geri satmak. Bu yüzden sanayi tarımdan çok daha önemli görülüyor. Bir de güçlü bir tüccar sınıfı yaratıp onu kolluyorlar. Devlet eliyle yani.
İlginç. Kaynaklarda borçlanmaya ve nüfusa yaklaşımlarından da bahsediliyor. Onlar nasıldı?
Borçlanmayı pek sevmiyorlar. Faiz ödemek hele dışarıya ülke servetini azaltır diye düşünüyorlar. Nüfusun ise e, kalabalık olmasını istiyorlar.
Neden peki?
Çok basit. Kalabalık nüfus demek ucuz iş gücü demek. E bu da üretim maliyetini düşürüyor, ihracatta avantaj sağlıyor. Bir de tabii gerektiğinde orduya asker lazım. Yani her şey devletin gücü ve zenginliği için.
Ama bu sistemin de bir sonu olmuş sanırım. Kaynaklar toplumsal sorunlara yol açtığını belirtiyor.
Zeminini hazırlıyor bir bakıma. Vergi konusunda da şey ilkesi var, yararlanma. Devlet hizmet veriyorsa karşılığını alır diyorlar.
Anlıyorum. Epey baskıcı bir sistem yani. Bu kadar müdahale, bu kadar sanayi odaklılık illaki bir tepki doğurmuştur. Sanırım burada fizyokrasi devreye giriyor. on sekizinci yüzyıl Fransa'sı.
Kesinlikle. Merkantilizmin o hani boğucu atmosferine bir reaksiyon olarak doğuyor fizyokrasi. Başını da Doktor François Quesnay çekiyor ve o meşhur sloganları Laissez faire, laissez passer.
Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Yani liberalizmin ilk adımları gibi.
Aynen öyle. Diyorlar ki ekonominin bir doğal düzeni var, tıpkı doğa gibi ve devlet buna hiç karışmamalı. Kendi haline bırakırsan ekonomi dengeyi bulur.
Peki bu doğal düzenin kaynağı ne? Merkantilistler altına takmıştı. Bunlar neye odaklanıyor?
Toprağa. Onlara göre tek gerçek zenginlik kaynağı doğa, yani tarım. Çünkü bir tek tarım topraktan e, harcadığından daha fazla değer, yani net hasıla üretebilir diyorlar.
Yani sadece tarım mı üretken, sanayi, ticaret falan?
Onlara kısır sektörler diyorlar. Yani var olan değeri alıp dönüştürüyorlar ama sıfırdan yeni bir değer yaratmıyorlar. Bu yüzden asıl desteklenmesi gereken tarımsal üretim. Quesnay'ın o ünlü ekonomik tablosu da bu döngüyü anlatmaya çalışır zaten.
Vay canına, çok keskin bir ayrım. Peki bunun somut sonuçları ne oluyor? Mesela vergiler, devlet harcamaları.
Mantık düz. Madem tek değer yaratan tarım, o zaman vergi de bir tek oradan alınmalı. Diğer tüm vergiler, özellikle gümrük vergileri falan bu doğal düzeni bozar, kaldırılmalı diyorlar. Tek vergi, topraktan alınan net hasıla vergisi.
Devlet harcamaları peki?
O da minimumda tutulmalı. Devletin işi sadece adalet, güvenlik sağlamak. Başka şeye karışmasın. Borçlanmaya da kesinlikle karşılar çünkü borç demek gelecek nesillere yük demek.
Anladım. Yani merkantilizmin neredeyse taban tabana zıttı bir felsefe. Müdahale yerine serbestlik, altın yerine toprak, sanayi yerine tarım. İki ayrı kutup resmen.
Tam olarak öyle. Bir yanda sıkı devlet kontrolü, dış ticaret ve maden biriktirme hedefi, diğer yandaysa bırakınız yapsınlarca, tarımı ve doğal düzeni öne çıkaran bir anlayış. Bu iki zıt fikir aslında sonrasındaki bütün ekonomi politikaları tartışmalarını Adam Smith'ten günümüze kadar derinden etkiledi.
Peki, Dinleyicilerimiz için düşünelim, tüm bu tarihi tartışmalar bize bugün ne söylüyor olabilir? Yani bu eski fikirler günümüzdeki o bitmek bilmeyen devlet ne kadar müdahale etmeli sorusuna nasıl bir ışık tutuyor?
Aslında şunu gösteriyor, bu sorular yeni değil, yüzyıllardır soruluyor ve farklı cevaplar veriliyor. Ve belki de şu soruyu sormak lazım, günümüzün bu kadar karmaşık küresel ekonomisinde o fizyokratların bahsettiği doğal düzen ne kadar mümkün ya da merkantilistlerin yaptığı gibi devletin her şeye müdahalesi ne kadar doğru?
Dengesi nerede yani?
Aynen o tam kararında müdahale nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bu sorular hala çok güncel.
Gerçekten üzerine düşünecek sorular. Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarız bu derinlemesine inceleme sizler için de faydalı olmuştur.
Evet, umarız keyif almışsınızdır. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.